duaefm.com Duaya açılan kapı Kız kardeşim Ey Allah'a isyan eden kız kardeşim Ey kaldırımlarda bacağına geçirdiği Amerikan haydutlarının giydiği kot pantolonunu bacağına geçirip İki bacağıyla etrafa zina ve şehvet alametleri yayan ve ey Allah'a isyan eden kız kardeşim, o bacaklar senin değil. O çok hoşuna gittiğin gözlerin, kulakların, kaşın, gözün, aynanın karşısına geçerek hoşlandığın gözlerin, hoşuna giden yüzün, hoşuna giden dudakların, sen hazırlamadın, onları ana rahminde sana veren Allah'tır. Niçin isyan ediyorsun? Allah'ın verdiğiyle Allah'a isyan etmek ne korkunç, ne korkunç bir felaket, ne korkunç bir fasit dairedir bu. Senin rızkını ayağına gönderen Allah'a isyan mı ediyorsun? Sana rahmeten lil alemini gönderen Muhammed Mustafa'ya isyan mı ediyorsun? Bak kardeşim, ey isyankar kardeşim, ey yönünü şaşırmış olan, kaldırımlarda hayatını tüketen, kahvehanelerde o pis dumanların, karbondioksit zehirlerinin, nikotin zehirlerinin, sigara dumanlarının altında ciğerlerini çürüten, alnı secdeye gelmeyen, Allah demeyen kardeşim! Sen dünyaya gelmeden, daha seni annen doğurmadan, Hayata gelmeden senin annenin göğsünde iki tane süt çeşmesini kaynatan ve hayata gelir gelmez annenin göğsünde memesinde sana mamanı, sütünü, vitaminini, gıdanı, şekerini, şerbetini hazırlayan Allah'a bir isyan ediyorsun. Sen mi verdin bu malı? Sen mi koydun tabiata bu düzeni? Sen mi yarattın kendini? Sen mi halk ettin kendini? Utanmıyor musun isyan etmeye? Mümin bunları düşünmek zorundadır. Rahmeti ilahiye yayan Allah'tır. Hayatı senin ayaklarına getiren Allah'tır. duaefem.com Duaya açılan kapı